Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısında P U B G Mobile'de on numara böyle ısınma sorunlarını giderecek bütün ayarları, oyun içi ayarları, telefon ayarlarını, oyun dışı ayarları, telefona gerçek hayatta yapmanız gerekenleri hepsini arkadaşlar bu videoda bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce bu videomuzda da arkadaşlar iki kişiye iki yüz yirmi bir U C'lik çekilişimiz var. Bizlere U C'de destek olan herkes için teşekkür ediyorum. Böyle bazı abilerimiz var U C çekilişleri için, onlar bizlere destek oluyor. Onlara da buradan çok teşekkürlerimi iletiyorum. Bu videomuzda iki kazananı açıklayacağım demiştim. Birinci kazananımız arkadaşlar bu üç gün önceki yaptığımız bir tane video vardı. O videonun kazananı arkadaşlar. Birinci kazananımız Ümit Deniz, ikinci kazananımız ise Nurullah Öztürk isimli iki kardeşimiz kazandı arkadaşlar. Şimdi hemen videoya geçelim. Çekilişe de katılmak için, o iki yüz yirmi bir U C çekilişe katılmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açtıktan sonra videoya like atıp arkadaşlar yorumlar kısmına herhangi bir yorum yapıp yorumdan sonra I D'nizi bırakırsanız da olur. I D'nizi bırakmasanız yorum yaptıktan sonra direkt zaten kanalımıza abone olup bildirimleri açtığınız için direkt yanıt verdiğimde de size bildirim geliyor arkadaşlar ve oradan sizlerle iletişime geçiyorum. Ve tekrardan şunu söylüyorum, bizlere U C'de destek olan bütün abilerimize hepsine teşekkür ediyorum. Onlar da yakında YouTube kanalı açacak. Onlara da destek olmak için yakın süreçte onların da YouTube kanallarına abone olursanız şimdiden duyurusunu yapayım. Onların da YouTube kanallarına abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi hemen geçelim. Birincisi oyun içi ayarları göstereceğim arkadaşlar. Hemen o yüzden şimdi şuraya ayarlara geliyorum. Ayarlarda ilk grafik ayarlarını göstereceğim. Düzgünleştirme arkadaşlar, bakın bu düzgünleştirme anlık uygulanır ve telefonda şarj tüketimini artırır. Bunu kapatın arkadaşlar. Bunun nasıl diyeyim, F P S için çok böyle aşırı F P S takıntılısıysanız, daha fazla F P S istiyorsanız açabilirsiniz. Ama açmanızı önerir miyim? Önermeyebilirim. Yani telefonunuz ısınıyorsa önermem. Çok fazla ısınırsa bu sefer de onun zaten bir anlamı kalmaz. Telefon ısındığı için bu sefer de çok fazla şarj yemeye başlayacaktır ve telefonu sıkıntıya sokar. İkincisi akıcıda oynuyorsunuz arkadaşlar. Dengeli H D, H D R, Ultra H D onlara hiç çekmiyorsunuz. Akıcıda oynuyorum ben de. Üçüncüsü yumuşakta oynuyorsunuz. Yumuşakta oynamak her zaman daha iyidir. Çünkü ısınma, keskinlik daha az olduğu için daha az ısınacaktır cihazınız. Parlaklığı asla yüz elli, yüz yirmi, yüze hiç çekmeyin. seksen arkadaşlar, bakın en dibi seksen. Direktmen seksene çekiyorsunuz. seksene çekerseniz on numara bir şekilde kasmaz. Şimdi genel ayarlara gelirsek ben kaydetmeyeceğim. Çünkü ısınmıyor benim cihazım pek veya ben direkt manuel soğutuyorum kendim. Buradan arkadaşlar yapmanız gerekenleri söyleyeceğim. Üst tarafta hiç yapacağınız bir şey yok. Şunlar zaten oyun içi ayarlarınız. Şimdi yapacağımız en büyük ayarların çoğu burada. Hepsini yazdım, not aldım. Hangisi ne işe yarıyor? Hangisi ısıtıyor mu? Isıtma ısıtsa yoksa çok azıcık mı ısıtıyor? Birazcık ısıttığından bir şey olmaz mı dedim. Yoksa bütün ısıtanları kapattığımız mı? Onlar hepsini defterine not aldığımdan arkadaşlar sürekli o tarafa bakarak okuyorum. Bazen aksaklık yaparsam kusura bakmayın, çok özür dileyerek söylüyorum.
Emojileri buradan bakın arkadaşlar, emoji kullan. Emoji kullanı tamamen kapatıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü emoji kullanmamıza bize gerek yok, oyunda emoji kullanmadan da oynayabiliyoruz. Emoji kullanı zaten çok az emoji kullanıyoruz ve çok fazla bize ısınmaya sebep oluyor. Yani emoji kullanı kapatabilirsiniz çünkü çok az kullanıyoruz. İkincisi ölüm tekrarı, en çok ısıtanlardan birisi bu. Ölüm tekrarını tamamen kapatıyoruz. Zaten F P S'inizi de düşürür bu. Bunu kapatmanızı söylerim. Önerilen yenileme arkadaşlar, zaten sizin canınız biraz azaldığında size direkt şey öneriyor. Ağrı kesici, enerji içeceği. Onun yerine zaten siz bir sargı sarıp bir ağrı bir enerji içerseniz zaten aynı şeyi yapabiliyorsunuz. Yani bu önerilen yenileme de çok boş. Bir süre sonra zaten, bir süre sonra değil, zaten normalde de biz bunu yapıyoruz. Atla tırmanı hiçbir türlü ayırmıyoruz. Zıplayıp yatmak falan önemli değil bizim için oyunda. Isınıyorsa cihazımız ve donma yaşıyorsak bizim için bu önemli değil. Bunu da kapatabiliriz. Varsayılan paraşüt takibi. Şimdi bu ne anlama geliyor? Otomatikmen birini takip ediyor. Yani ne yapıyor? Otomatikmen cihazınız kendi kendine bir şey yapıyor. Oyun kendi kendine bir şey yapıyor. Bu da ne yapıyor? Birazcık daha performans. bir milim performans bizim için burada önemli. Çünkü bu ayarları düzgün yapmam lazım. Onu da kapatıyorum arkadaşlar. Ondan sonra varsayılan paraşüt takiplerini kapattıktan sonra burada işimiz bitiyor. Aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. Şimdi ise burada görüyor musunuz? Diğer oyuncuların yoldaşlarını göster. Bunu kapatıyoruz. Yani yanda kuşlar oluyor ya. Özür dilerim. Yandaki kuşların tamamını kapatıyoruz. Beşene de zaten kuş kullanmak iyi olmuyor. Üçene de kapatalım. Görsele bir önemimiz yok bizim. Ondan sonra hızlı bomba fırlatma özelliği var. Bakın hızlı fırlatma özelliği, hızlı bomba değil, hızlı fırlatma özelliği var. Onu da tamamen kapatıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra buradaki ayarlarımız bitiyor bizim. Ondan sonra direktmen şuraya geliyoruz. Buradan bakıyorum. Efekt ayar, ayarlarına geliyoruz. Buradan koyu yeşil arkadaşlar. Bakın bu açık yeşil de yapabilirsiniz. Koyu yeşil de. Ama ben açık yeşil tercih etmenizi söylerim. Çünkü daha böyle oyunla birbirine bağlı olduğundan, oyunla renkler birbirine benzediğinden bir bizim için bir derece, yarım derece bile çok önemli. Bunların her birini yaptığınızda cihazınız daha az ısınacaktır. Buradan da kan rengini yeşile çekebilirsiniz arkadaşlar. Bu da size yine çok milim milim de olsa sizlere destek olacaktır. Şimdi bu ayarları bitirdikten sonra şimdi ikinci ayarlara geleceğim arkadaşlar sizlere. Burayı görüyorsunuz arkadaşlar. Burası benim ayarlarım. Birincisi Wi-Fi ile oynayın. Asla mı asla hiçbir zaman mobil verinizle oynamayın. Mobil verinizle oynamanız sizi daha çok ısıtır. Ve uçak modu açık oynayın arkadaşlar oyunu. Oyunu uçak modu açık oynarsanız daha iyi olur. Üçüncüsü, şimdi bu oyun dışı olduğundan kulaklık takın arkadaşlar. Çünkü direkt telefon çıkartmasın sesi. Direkt bir kabloyla yollasın ki telefon size sesi. Yani direkt telefondan çıkmasın ses ve telefonda tutar, tuttuğunuz için ses diğerinden telefona çarpıp telefonu ısıtır. Direkt ben kulaklıktan kullanın ki kulaklıktan daha iyi böyle, hem daha iyi ses kasarsınız, oyunculuğunuz gelişir, hem de cihazınızın ısınmasını birazcık da olsa düşürüyor arkadaşlar kulaklık takmak. Ve asla ama asla şarjla oynamayın ısınıyorsa cihazınız. Cihazınız ısınıyorsa şarjla oynamak çok kötü.
Yani daha bir gün sonra bugün yirmi altı derecedir, yarın yirmi altı virgül iki dereceye çıkar. Çünkü cihaz ısınıyordur, gitgide ısındıkça kötülüyordur. Öbürsü gün yirmi altı nokta üç, yirmi altı nokta beş, yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz derken cihazınız riske gider bu sefer de. Batarya sorunları yaşarsınız cihazınızda. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar. P U B G oynarken kaplık takmanızı ben çok önermiyorum. Çünkü telefonu zaten elimizde tutuyoruz. Düşürme ihtimalimiz yok. Yatarak oynuyoruz. Ben çoğunluğumuz yani şu an biz tamamen yatarak oynuyoruz. Burayı da kapatayım. Tamamen yatarak oynuyoruz arkadaşlar. Yatarak oynadığımızdan oyunu elimizden düşse bile yatağa düşecek. Veya koltuğun dibine yaslanıp oynuyorum. Yerde oynuyorum. Düşse bile bir şey olmaz cihazlarınıza. O yüzden kaplık takmanızı önermiyorum. Ve koruma cam kullanıyorsanız yine bu size kalmış bir şey, buna karışamam. Koruma cam kullanmanızı tavsiye etmem. Çünkü orada fazladan bir cam daha var. Fabrika eklemediyse bu koruma camı daha korunaklı olsun diye. Sonradan biz eklediysek bu camı, yani orada bir ısıyı tutuyordur o camda. Çünkü cam ısıyı tutabilen bir şey. Nasıl evlerimizin penceresinden direkt ısı yok olup gitmiyorsa ışık gibi değil arkadaşlar ısı. Isı camda kalabiliyor arkadaşlar. O yüzden koruma camda sizin F P S'inizi birazcık geriye çeker ve ısınmanızı yükseltir. O yüzden koruma cam takmanızı önermiyorum ben. Daha so-, serin oynamak istiyorsanız, daha soğuk oynamasını istiyorsanız. Ve en sonuncusuna geliyoruz arkadaşlar. Ben şarjlı oynayacağım, koruma camımı da sökemem diyorsanız veya onları da yaptım, üstüne artık hiç soğumasın cihazım, artık hiç ısınmasın, full soğuk olsun, hiç ısınmasın istiyorsanız arkadaşlar, küçük cep boyundan biraz daha büyük fanlar var böyle. Küçük fanlar, masa fan diye geçiyor arkadaşlar. O fanlardan bir tane böyle edinip direktmen koyuyorsunuz direkt telefonu onun üstüne veya oynarken elinize doğru estiriyorsunuz onu, on beş yirmi saniye içerisinde telefonunuz buz gibi oluyor. on dakika oynayın, on saniye çalıştırın veya arkada sürekli çalışsın, cihazınız sürekli buz gibi olsun. on numara ısınmayı engelleyen yöntemlerdir arkadaşlar bunlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp videolara like atarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Çekilişe katılmayı unutmayın. Aşağıya yorumlarda Discord'umuzu bırakacağız. Discord'umuza da katılırsanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.